Merhaba sevgili tarot severler, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi yine sıradaki aklımdaki kişi sorusu ile bir açılım hazırladım. Sizler için odaklandım hazırlığı yapıyorken. Sorumuz şöyle: aklımdaki kişi beni istiyor mu? Benimle ilgili ne düşünüyor? Ve şimdi her biriniz kendi alanınızda aklınızdaki kişiye odaklanarak soruyu sorabilirsiniz. Aklımdaki kişi beni istiyor mu? Benimle ilgili ne düşünüyor? Ben de bir kez daha sizler için niyetimi yapmak istiyorum. Şimdi ve burada zaman kesitinde bu videonun etrafında toplanan kişiler için ve daha sonra bu videoyu izleyecek olan kişiler için niyetimi yapıyorum. Aklımdaki kişi beni istiyor mu? Benimle ilgili ne düşünüyor sorusuna yanıt almaya çalışacağız. E, hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Biliyoruz okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir senaryolarımız ile örtüşme e, zorunluluğu yoktur. <clears throat> Uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki bu okumalar bize özel değil, genel ve kolektiftir. Ve evet, şimdi hazırsak hemen e, başlayalım. Aklımızdaki kişi, aklımdaki kişi beni istiyor mu? Benimle ilgili ne düşünüyor? Aklımdaki kişi beni istiyor mu? Yani aslında evet istiyor ve daha fazlası bir bütünleme istiyor, bir bütünlenme istiyor. Fakat bunun için bir fırsat kolluyor ya da bir kısmet kolluyor. Bir şey var ki onun o tamamlanma ve bütünlenme e, niyeti ve düşüncesinin önüne e, bir takım e, bir takım işte e, bariyerler girmiş. Bunlar belki kendi korkularıdır ya da e, kendi cesaretsizliğidir. Bunu biz e, açılımın e, devamında e, görmeye çalışacağız. Fakat bizi düşünüyor mu? Evet, bizi düşünüyor ama tam olarak bizimle ilgili ne düşünüyor? Bunu da görmeye, öngörmeye devam edeceğiz. Aklımızdaki kişi şimdi bakın aslında belki de bir ikilemin içerisinde, çünkü bir taraftan bizimle bütünlenmek ve tamamlanmak istiyor ve bununla ilgili bir fırsat bekliyor. Kendi korkularını bir taraftan yenilmiş ama şöyle bir durum mu var acaba? Aklımızdaki kişi şu anda kendisiyle ilgili bir zorluk içerisinde ve bu da daha çok Belki kendisiyle dürüst olmadığı içindir ve bunun farkına bile varmış olmayabilir. Farkında farkında olmadan bunu yapmış olabilir ama farkında olarak da yapmış olabilir. Çünkü e, bizimle ilgili maskeli davrandığını şu sıralar e, kabul etmek e, durumunda kalıyor. Bir şeylere çözüm arıyor ama e, çözüm ona henüz gelmiş değil. Aklında mıyız? E, aklında mıyız? Bizi istiyor mu? Evet, kişinin aklındayız, bizi istiyor ama şu anda nasıl yol alacağını ya da nereden e, yol e, e, bulacağını bunu henüz e, bilmiyor aklımızdaki e, kişi. E, dediğim gibi burada bir fırsat bekliyor. Ona bir e, kapı açılmasını, bir çözüm bulmaya çalışıyor ve e, şu sıralar aslında e, sadece bunun üzerine e, bunun üzerine hmm, odaklı mı desek e, ama şimdi hikayenin geri kalanı geliyor. Aklımızdaki kişi aslında özgür bir insan olmayabilir sevgili tarot severler. Çünkü e, bu insan bir taraftan bizimle e, bütünleşmek, bizimle tamamlanmak istiyor, bizi istiyor, bizi düşünüyor. E, ancak bir noktada bu insan başta kendisine olmak üzere yanlış yapmış ve e, belki de dürüst olmamış. Dürüst olmadığı için de bazı zorluklar onu bulmaya başlamış. Bu insan evet hem kendisine dürüst olmamış hem etrafındakilere dürüst olmamış. Bu insanın tekrar ediyorum, söylediğim gibi özgür olmama ihtimali var. Yani bu insanın bir ailesi olma ihtimali var ve burada da en çok zorlandığı nokta burada, çünkü bize gelebilmesi için burayı bırakması gerekiyor ya da özgürleşmesi gerekiyor, zincirlerini kırması gerekiyor. Ama bir diğer taraftan da bir bu aile kısmını da tutarak bizi de bir tarafta tutmaya çalışıyor. Peki bu doğru mu? E, tabii ki doğru değil ve bu sürekli karmanın üstüne karma bindirmek demek oluyor ve bizi de bu karmaya bir şekilde ortak etmiş oluyor. Hayalperest aklımızdaki kişi. Yani evet aklındayız. Bizimle ilgili işte e, e, bir takım fırsatlar bekliyor. Bir bütünlenme istiyor ama bunun için adım atıyor mu? Hayır. Tabii ki bunun için adım attığını e, söyleyemem. E, işte hazıra bir köprü kurulsun. O, o köprüden o iletişimi kursun e, ve yine her şeyi olduğu gibi kendi konfor alanına uygun bir şekilde e, yeniden e, dizayn e, etmiş olması e, isteği, bütün isteği bu. Halbuki e, burada hem kendisini özgürleştirecek hem de aslında e, yanındaki insanı da özgürleştirebilir. Fakat böyle bir şeyi aklımızdaki kişinin cesareti e, yok. Bir takım korkular yaşıyor ve sürekli belki de kendisine negatif bir etki edildiğinden söz ediyor ya da söz etmeye çalışıyor. Ama aslında en büyük negatifi kendisi kendisine yapmış oluyor. Çünkü taraflara yay, yani bir üçgen yaratarak ve taraflara yaymış olduğu olumsuzluklarla ve o enerjiyle ve dürüst olmamakla beraber dediğim gibi e, karmasına karma katıyor ve bu insan şu anda evet ailesiyle birlikte fakat çok derin bir yalnızlığın da içinde aynı zamanda. Aslında bu yalnızlık ona tesadüfen oluşturulmuş değil. O çok iyi düşünüp karar vermesi lazım, bir şeyler için adım atmaya e, niyet etmesi lazım ve bu konuda bu aklımızdaki kişi e, çözüm arıyor ama çözüm var mı? Şu ana kadar bir çözümü var mı? E, hayır, olduğu gibi her şeyi e, yeniden yapılandırmak istiyor. Onun çözümü bu üçgeni devam ettirmek ve e, cesaretsizliğinden dolayı aslında e, o üçgenin her e, taraflarına kendisi de dahil olmak üzere E, olumsuz enerji ve e, e, karmik e, işte e, bir takım zorluklar yüklemekte aklımızdaki kişi. Ve devam ediyoruz. Aklımızdaki kişi e, e, bizi istiyor mu diye devam ediyoruz. Şu sıralar dediğim gibi bakın bu insan pasifize edilmiş ve o pasifize enerjisi burada da devam ediyor. Neden? Çünkü e, gerçekten ne istediğini bulması gerekiyor ve buna nasıl gitmesi gerektiğine dair de bulması gere- e, çözümü de bulması gerekiyor ve dürüst olması gerekiyor. Ama bakalım e, bu nasıl bir e, devam getirecek. Şöyle ki tamamlanmak istiyor, tamamlanıyor fakat o tamamlanmayı her zaman kendi bakış açısından bakıyor. Biz o kadar değerli miyiz? Kendisi kadar bize değer verdiğini kartlara göre ben söyleyemem. Evet düşünüyor, bizi düşünüyor fakat kendi konfor alanını, tekrar ediyorum, yeniden aynı şekilde yapılandırmak için kendisine olumsuz enerji ya da olumsuz bir şeyler yapıldığına dair bir takım işte şüpheleri var ama dediğim gibi öyle bir olgu Teyit edilmedi. Yani kim ona ne yapsın kendinden başka. E, tamamlanmayı düşünüyor ama tamamlanmayı yine çift taraflı e, düşünüyor ya da bir tarafta kıstırılmış. Aslında e, belki de bugüne kadar e, söylemiş olduğu ya da kendisini kandırdığı noktalarla kendisini kıstırmış ve e, hareketsiz hale getirmiş e, aklımızdaki e, kişi. E, ama gerçek olan şu ki şu anda bir pasif enerji akışı var onun etrafında. E, o, o bazı şeyleri çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Yine bu tekrar bilgi onun akışından geliyor, aklımızdaki kişinin akışından. E, çok iyi değerlendirme yapması gerekiyor, dürüst olması gerekiyor, çözüm bulması gerekiyor. Kendisini özgürleştiriyorken karşısındaki insanı da özgürleştirmesi gerekiyor. Bakın burada e, aynı zamanda eğer ki e, biz bu üçgenin bir tarafında isek biz de özgür değiliz. Çünkü bu insan bizi bir şekilde bir takım vaatlerle sürekli yanında ve etrafında tutuyor ve bulunduruyor ve bu da sağlıklı e, bir durum değil. E, şöyle devam etmek istiyorum. Biz istesek de istemesek de ilahi adalet her türlü çalışıyor ve e, aklımızdaki kişiye de bizimle ilgili bir hatırlatma yapılacak elbette ve e, o en çok neden korkuyor belki de e, yani şöyle şimdi e, o konfor alanını kaybetmekten korkuyor, e, buradaki aile düzenini kaybetmekten korkuyor ama aynı zamanda da dışarıdaki hayatından da olmak istemiyor. E, bu sefer de sistem ona diyecek ki e, en büyük korkunla yüzleşme zamanın gelmiştir. E, bir saniye lütfen. En büyük korkunla yüzleşme anın gelmiştir ve bu senin için kaçınılmaz. Böylece aklımızdaki kişi için belki de zorlu süreçler daha yeni başlıyor olacak ve burada <clears throat> aklımızdaki kişi gerçekten duygusu var ise, duygusu her kime karşı e, samimi ve yalansız ise e, aklımızdaki kişi oraya doğru yönlendirilecek. E, ve bu onun gerçek sınavı, biliyor musunuz? Biz de o zaman anlayacağız gerçekten bizim için, yani bizimle ilgili gerçekten ne düşünüyor ya da ne hissediyor. Burada birazcık zaman meselesi söz konusu ve devam edelim. Devam edelim. Ee, <clears throat> Evet, e, sevgisiyle sınanacak ve e, gerçek sevgisi ve gerçek duygusu kime ise e, işte aklımızdaki kişi ona doğru e, tırnak içerisinde yönlendirilecek ve e, bu şekilde şimdi şöyle söylemek istiyorum. E, kişiler bazen kendi iradesinde bu tip e, bir işte konfor alanı oluşturuyorlar ama e, konu sevgi olunca ve e, burada da Burada da evren bazı şeylere izin verdiği zaman bize bir takım zamanlar tanır. Ve o zaman içerisinde biz yapmamız gerekeni yapmamız gerekiyor. Tıpkı buradaki aklımızdaki kişi gibi. Aklımızdaki kişi bu üçgenin içerisinde bir kişiye karşı gerçek bir duygusu var. Ve o kişiyi artık sistem, yani ilahi plan diyor ki o insanı daha fazla mağdur etmene izin vermeyeceğim diyor. Ve seni bir dönüşüme, bir döngüye e, alıyorum. Böylece gerçek duygun kime ise ona doğru yol alacaksın. Seni buna doğru yönlendiriyorum diyor ilahi plan aklımızdaki kişiye ve burada da gerçekten de sevgi akışı hangi e, yöne doğru daha kuvvetliyse e, aklımızdaki kişi e, buraya yönelecek. Peki e, biz kendimize doğru dönecek olursak bizimle ilgili e, ne düşünüyor? E, oraya da geleceğim. Bizimle ilgili ne düşünüyor? Bizimle ilgili de <coughs> özür dilerim. Bizimle ilgili de düşüncesi bir şekilde e, bizi e, yanında tutmak. Yani e, bizi ulaşılabilir mesafede e, tutmak. Peki bu adil mi? Tabii ki e, adil e, değil ve e, burada yine e, şöyle bir durum e, sevgili tarot severler. Eğer ki aklımızdaki kişi aniden bizden uzaklaşırsa bu bizi üzmesin. Sadece ilahi sistem bize şunu söylüyor olabilir. Yani bu insan kendi yolunu seçti. Peki bizi seçmesi söz konusu olabilir mi? İşte orası bir sürpriz olur. Neden? Çünkü bu insanda o cesaret var mı? Şu, şu zinciri kırmaya dair o insanın o cesareti var mı? Buraya kadar bunun var olduğuna dair bir olgu gelmedi. Aklımızdaki kişi bize karşı biraz pasif kalabilir ve dediğim gibi burada işte paraların dokuzlusu ile burada da paraların dokuzlusu, iki deste birbirini teyit ediyor. Evet, bize çok değer veriyormuş gibi bizi ulaşılabilir mesafede her zaman tutmaya çalışacak. Fakat burada kişi aslında kendine verdiği değere ve kendi öz değerleri ile hareket ediyor olacak. Bu da aklımızda bulunsun ve evet, yani yine şöyle söylemek istiyorum.
Karışık bir durum, karışık bir durum, zor bir süreçten geçiyor aklımızdaki kişi. Belki de o seçimi yine yapamayacak çünkü yine cesaret edemeyecek. Yani sistem onu zorlayacak, gerçek duygusu kime karşı ise ona doğru gitmesi için. Fakat aklımızdaki kişi yine e, bu seçimi yapamayacak ve yine iki insanı e, işte ilahi planın önünde mağdur etmeye devam edecek. Çünkü iki insanın enerjisinden besleniyor aklımızdaki kişi ve biz biraz düşünelim, biz bunu, biz bu insandan nasıl daha fazla beklentimiz olabilir? Ee, belki bazılarımız için bu insanın farklı bir hayatı olduğuna dair bir bilgisi yok. Belki bazılarımızın içinde bu bilgi dahilinde biz bu insana inandık ve kalbimizi teslim ettik. Ama burada bir noktada e, onun ne istediğini düşünmektense e, yani biz kendimizle ilgili e, ne istiyoruz ve ne düşünüyoruz, belki de bunu düşünmemiz gerekiyor. E, yoksa biz e, burada başkasının oyununda biz e, işte bir piyon olmaya devam e, ederiz ve burada maalesef ki bizim sevgimiz kullanılıyor e, gibi e, durumlar var. Evet, bizim sevgimiz e, kullanılıyor ve biz sevgimizden e, bir adım bile geri durmadan bu insanın önüne seriyoruz ve işte aslında şimdi net olarak olay oturdu. Biz sevgimizi öne koyduğumuz için, biz sevgimizi bu insanın işte nasıl desem enerji alanına sunduğumuz için e, ilahi plan aslında onun e, bulunmak istemediği, bulunmaktan keyif almadığı yerle ilgili cesaretlenip bu zincirlerini kırması ve gerçekten de sevgiye yürümesi gerektiğini, e, o, e, gerektiğine dair ona zorlayıcı mesajlar verecek. O sevgiyi seçmesi gerekiyor. Ama bunu yapabilecek mi? İşte bunu zaman gösterecek ve biz de bu sevgiyi e, hiçbir e, nasıl desem e, hiç sakınmadan, hiç çekinmeden, hiç cimrilik yapmadan bu aklımızdaki kişiye bu sevgiyi sürekli ve sunmaya da devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çok değerli tarot severler, biraz kendimizi de düşünmemiz gerekiyor. Yani bu insan konfor alanını tutmaya devam etmeye çalışıyor ve aslında beslendiği şey bizim sevgimiz. Ve eğer ki nasıl ki bugünlerde evren onu bu sevgiye doğru yol alması için zorlayacak. Çünkü bu sevginin israf olmasına ilahi planın artık e, tahammülü kalmamış. Eğer ki biz de buradan kendimiz için ders çıkarmazsak e, bir sonraki adımda ilahi plan bize de e, bazı sert e, mesajlar verebilir. Buna da hazırlıklı olalım. Çünkü sevgi bize ait bir şey değildir. Sevgi bir bütünden küçücük bir parça ve bizim aracılığımız ile, yani en azından ben böyle düşünüyorum, bizim aracılığımız ile bir hak edişi olan bir insana iletiliyor ve o insan bunun kıymetini bilmesi gerekiyor. Kıymetini bilmediği zaman, bilmemeye, bilmemekte ısrar ettiği zaman işte orada evren, hani deyim yerindeyse sazı eline alıyor. İşte böyle bir akış, umuyorum ki anlatabildiğim. Aklımdaki kişi beni istiyor mu? Evet istiyor ama benimle ilgili cesaret edip atması gereken adımı atacak gibi durmuyor. Ee, evrensel plan onu sevgiye doğru e, zorlayacak. Buna rağmen e, yine üçgeni korumaya çalışacak aklımızdaki kişi. Bizim kendi açımızdan sormamız gereken, bu güzel duyguyu bu insan hak ediyor mu? E, ve e, biz kendimizle ilgili ne istiyoruz ve biz kendimizle ilgili ne düşünüyoruz? Bunu soralım ve belki de bir sonraki açılımlardan bir tanesinde buna da yanıt arayabiliriz. İşte böyle, umuyorum ki beğendiniz. Umuyorum ki kendiniz için faydalı buldunuz. Kendinizle ilgili gönlünüzden ne geçiriyorsanız gündeminiz olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki aklımdaki kişi videosu ile bir arada olana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle esen kalın.